Aslında siz tabii ki bu e, bütün bu olayı organize eden, gerçekleşmesine sebep olan e, birisiniz ve biz sizinle gurur duyuyoruz. E, Birçok yabancı ve Türk hem yatırımcı hem ekonomist e, camiadan herkesi görüyoruz finans ekonomi dünyasından. Liderleri de gördük, bakanımız da geldi. E, Bu bugünkü kokteyl resepsiyonun ardında ve dışında sizin birçok temaslarınız da oldu Washington'da. Bunlardan e, biraz görüşlerinizi alabilir miyiz, yorumlarınızı alabilir miyiz?
Ee, teşekkür ediyorum. Ee, Bankalar Birliği'nin geleneksel kokteyllerinden birini bu akşam icra ettik. Ee, çok güzel bir katılım oldu. Çok teşekkür ediyoruz görüşleriniz için. Ee, tabii Washington'da e, hemen hemen tüm ülkelerin üst düzey ekonomi yöneticileri, piyasa oyuncuları hepsi burada. Hem e, devlet görevlileri kendi aralarında geleceği ve bugünü tartışıyorlar. Hem biz de sahadaki bankacılar, finans sektörünün oyuncuları e, gerek Amerika'da, gerek Avrupa'da, gerekse dünyanın farklı coğrafyalarındaki ekonomik gelişmeleri değerlendiriyoruz. Burada gördüğümüz çok somut bir şey var. Türkiye hem ekonomideki makro dengeleriyle, hem finans sistemiyle, hem bankacılık sistemiyle ciddi bir ayrışım içinde, olumlu bir ayrışım içinde. Meslektaşlarımız bizim yaptıklarımızı gıptayla izlediklerini söylüyorlar. Bundan ciddi bir gurur ve mutluluk duyuyoruz. Türkiye benzer sıkıntıları e, önceki yıllarda yaşamıştı. Bilhassa iki binli yıllarda biz bankacılık sistemimizi ciddi bir şekilde disiplin altına almıştık. Gerek düzenleyici otorite, gerekse oyuncular o günden bugüne kadar çok disiplinli hareket ettik. İnşallah bundan böyle de e, olumlu bir şekilde çalışmalarımıza devam edeceğiz.
Peki efendim, Türkiye Avrupa kaynaklı bir şoka hazırlıklı mı? Kendini nasıl hazırladı?
Şimdi Türkiye'nin Avrupa kaynaklı bir problemde karşılaşacağı iki ciddi sorundan bahsedebiliriz. Birincisi, Türkiye dış satım anlamında, reel sektör dış satım anlamında Avrupa reel sektör için ciddi bir pazar. Yani Türkiye'de bütün edimlerini sağlıklı yerine getiren, iyi çalışan firmalarımız eğer tek pazara yönelik çalışıyorlarsa Avrupa'daki e, talep yetersizliği e, bizim reel sektörde bir sıkıntıya vesile olabilir. E, bunun da e, reel sektörün edimlerini yerine getirememesi finans sektörüne yönelik bir probleme sebep olabilir. Ama e, Türkiye e, son yıllarda tek pazardan ziyade pazarı çeşitlendirme konusunda da ciddi adımlar attı. Bilhassa komşularla ilgili çok olumlu gelişmeler var. E, e, finans sektörünün yanında reel sektörün de pazarı çeşitlendirdiğini düşünerek buradaki sıkıntıyı daha kolay aşacağımızı söyleyebilirim.
Hı hı. Hı hı.
Ama bizim bilhassa bankacılık sektörü olarak yurt dışından yaptığımız borçlanmaları, Türkiye'ye gelen kaynak akışında e, Küçük çaplı da olsa daralmalara neden olabilir.
Evet. Evet.
Ona hazırlıklıyız. Uzun bir süredir hazırlıklıyız. Gerek otorite gerekse ekonomi yönetimi zaten son derece e, bizim tedbirli hareket etmemiz hususunda e, birlikte çok sayılı toplantılar yaptık. Biliyorsunuz kredi büyümesini de Türkiye'de yüzde yirmi beşte sınırlamıştık.
Evet.
<clears throat> Gerek sermaye yeterlilik rasyosu, gerek likidite açısından Türk bankacılık sektörü e, Avrupa'daki bir şoka hazır. Merkez Bankası da herhangi bir problem halinde likidite konusunda ve sair uygulamalar konusunda sektörü rahatlatıcı önlemler aldı, almaya da devam edecektir. Biz e, bu dönemde ayrışmada olumlu yönde hareket etmeye devam edeceğiz.
Efendim son olarak da şunu soracağım. Çok güzel değindiniz. Bankacılık sektörü hazır. S and P'nin raporunda da hani kredi notuyla ilgili artırımı oldu.
Evet.
Lokal parite açısından olsun.
Evet.
Geç de olsa yine de oldu ve dedikleri de zaten hükümetin ticari bankalardaki hissesini, payını artıracağına inancımız var. Özellikle e, cari açıkla ilgili faiz, e, özel enflasyonla ilgili endişeleri var. Bugün de konuştuğumuz birçok yatırımcı bunları dile getirdi. Siz de yabancı yatırımcılarla ve liderlerle görüşüyorsunuz. Bu konuda onların görüşleri nedir?
Şimdi biliyorsunuz e, cari açığın e, yükselmesi e, yılın başında da e, ekonomi yöneticim, yönetimince algılanmış bir e, sorun ve cari açıkla kredi büyümesi arasında bir bağlantı saptandığı için bankalar kredi büyümesini yüzde yirmi beşte sınırladı.
Evet. Hı hı.
Biz yıl sonu itibariyle e, cari açığın milli gelir oranının tek haneli rakamlarda kalacağını düşünüyoruz.
Hı hı.
Bunun da yönetim, yönetilebilir olduğunu düşünüyoruz. Türkiye'de enerji dışı cari açık e, ve enerji ile birlikte cari açığı mütalaa ettiğimiz zaman farklı fotoğraflar görüyoruz.
Hı hı.
Cari açığın e, yapısal bir sorundur. Çözümü e, orta ve uzun vadelidir. Bu konuda da ciddi önlemler alınıyordur. E, ben bu konuda da olumlu seyri yılın son çeyreğinde göreceğimizi düşünüyorum alınan tedbirlerin. E, diğer e, enflasyonu bir tehlike olarak e, Merkez Bankası addetmiyor.
Hı hı.
Biz de e, biz de öyle görüyoruz.
Yabancılar daha fazla onu tehlike görüyor.
Kur artışının enflasyon üzerindeki etkisinin sınırlı olacağını düşünüyoruz.
Evet. Ne? Evet. Hı hı.
Diğer bütün makro veriler e, son derece olumludur Türkiye'de.
Evet.
E, dolayısıyla biz geleceği pozitif satın alıyoruz.
Çok teşekkür ediyorum efendim.
Biz teşekkür ediyoruz.
Biliyorum zamanınız kısıtlı ama arkada çok güzel bir manzara var. Hem yeri olarak çok güzel bir mekan seçmişsiniz hem de görüşleriniz de çok güzeldi. Teşekkür ediyoruz efendim.
Biz teşekkür ediyoruz. İyi çalışmalar diliyorum.
Sağ olun efendim.
Kolay gelsin. Sağ olun.
Sağ olun.